Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta aylar sonra hesap inceleme serisinin yeni bölümüyle beraberiz. Önceki bölüm beş altı ay önce gelmişti. Ondan önceki bölümde yine beş altı ay önce, yani bir sene önce gelmişti. Tabii ki aylar içerisinde hesabımın içerisinde birçok şey değişti. Bugün hem ana hesabımı hem de en max'a yakın hesabım ve bir seviye hesabımı inceleyeceğim. Bu tarzda hesap inceleme videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Tabii ki hesabın katalog kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde bu arada Kırmızı Kral Frank yoktu. Kırmızı Kral Frank'i bu yüzden hemen ana sayfaya aldım. Şimdi şöyle kostümler kısmına geldiğimde Ender kostümlerin zaten hepsini bitirdik. yüz bir Ender kostümü yüz birde var. Süper Ender'de de yüz kırk üç tane kostüm bulunuyor. Destansı'nda şu anda üç tane eksik kostüm var. Bu videoda tabii ki biraz kostümle tamamlayacaktım. Şimdi geldi aklıma. Şimdi arkadaşlar üç yüz tane destansı kostüm varsa bunları da bir yerde birazcık tamamlamak lazım yani. Şöyle o yüzden iki tane kostümü de bu videonun içerisinde almak istedim. Ben Pluton Mortis'i buradan aldım. Bir de Hades Mortis'i de alalım. Hatırlarsanız bunun zaten renk seçeneğini farklı videoda almıştım. İki tanesi kalmıştı. Bunları da şu anda almış olduk ve bir de tabii ki oyuncu ünvanımızı alıyoruz. Geri döndüğümüz zaman üç yüz tane destansı kostümün şu anda iki yüz doksan dokuz tanesi var. Abi yeni Pegasus Berry var. Artık zaten bir gün yirmi saat kaldı. Yani tamam üç yüze tamamlasak güzel olur da bu videoda artık onu almayacağım. Önümüzdeki bölümlerde burayı üç yüze de tamamlarız. Önceki bölümde bu arada iki yüz elli tane kostüm vardı. üç yüze kadar gelmiş burası. Gizemli kısmında otuz dört kostümümüz var. Efsanevi'de kırk bir kostümümüz var. Burada da yine farklı efsaneviler geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Şu geldi, şu geldi. Onun dışında bir de tabii ki Kırmızı Kral Frank'i aldım yani. Burada lanetli Kenji de gözüküyor. Yine on iki Kenji de gözüküyor. Yani hiper şarj kostümü falan ama bunlar da yine burada. Efsanevi kısmını kırk bire getirdik. Hiper şarj kısmında bir değişiklik yok arkadaşlar. Belki etkinlik gelince şu renk seçeneklerinden Edgar'dan falan çıkartabilirim. Şimdi sıradan rozetlere geldiğimiz zaman arkadaşlar iki yüz seksen iki rozetin iki yüz seksen tanesi bulunuyor. Yani bunu dedim videoda tamamlayayım ya. Şu Alli rozetlerini de bir alalım. Sıradan rozetlerimizi de tekrardan bitirmiş olalım. Bütün sıradan rozetlerimiz var. Bütün ender rozetlerimiz var. Destans'ta yüz kırk dört tane var. Burayı tamamlamam çok mümkün değil şu anda. Koleksiyon rozeti geçen bölümde bin tane vardı. Şu an bin üç yüz tane var bu arada. Oyuncu simgesi geçen bölümde dört yüz tane vardı. Şu an altı yüz tane var. Spreyimiz üç yüz on dört tane. Saf altın ve saf gümüş kostüm ben almıyorum. otuz tane saf gümüş, dört tane de saf altın kostümümüz bulunuyor. Aslında en başta girmem gereken yer profilimizdi abi. Profilime şu anda girdim. Geçen bölümde arkadaşlar Göktaş Şöhreti birdeydim. Şu anda Göktaş Şöhreti ikiye geldim. Bir sonraki bölümde herhalde artık Göktaş Şöhreti üçe gelmiş oluruz diye düşünüyorum. Tabii ki Göktaş Şöhreti üçtense uzaylı şöhreti çok daha dikkat çekici yani. Oraya da zamanla gideceğiz. yirmi üç bin çift zaferim var. Onun dışında hesaplaşmada on beş bin zaferim var ve kırk yedi binde rekor puanımız bulunuyor. Abi profildeki savaş kartımız zaten çok güzel. Şu görmüş olduğunuz çok nadir bir rozet. Yani bunu sadece şampiyona yayınını yapan sunuculara verdiler. Hani çok az kişi de var bu. Çok önemli bir rozet. Creator sembolümüz zaten var arkadaşlar. Şöyle bir de isterseniz ünvanlarımıza bakalım. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam otuz beş kırk tane benim karakter Ünvanım var. Karakter ünvanının dışında bütün Brawl Pass ünvanları var zaten. Yani şöyle hepsini kaydırıyorum. Saymak, saymaya gerek yok yani bu kadar ünvanım var. Savaş kartına geldiğimiz zaman ise bu yeni savaş kartlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Burada bu şekilde duruyor. Onun dışında eskilerinde de ustalara da gelmiştim. İki tane de yıldızım var hatta. Onu da bir göstermiş olayım. Tabii ki Göktaş şöhretimiz de yine burada var. Şöhretlerde de bu şekilde ve kayıt kartlarında da yedinci kayıta kadar geldim. Bunu şu ana kadar hiç kullanmadım ama yani öyle bir durum da var. En iyisi böyle ustalarla beraber özel rozetimiz zaten kayıtlar şurada gözüküyor. E, kreatör sembolü de var. Mis gibi gözüküyor. Böyle bir de Frank'le bakınca hocam harika. Harika bir kombin yani çok iyi duruyor. Şimdi savaşçılar kısmına geldiğimiz zaman zaten bütün karakterler var. Bütün karakterlerin hiper şarjları da var. Bütün karakterlerin bütün yıldız güçleri, bütün aksesuarları ve en önemlisi eşyaları da var. Hatta bunu şu şekilde kanıtlayabilirim direkt. Yani en son gelen destansıyı falan göstersem anlarsınız. Bakın Meeple'da da var. Şöyle gizemlilere de gidelim hatta isterseniz. Alli geldi hocam mesela. Alli'de şöyle bir baktığım zaman yine altı eşya var. Hesapta hiçbir eşya eksik değil arkadaşlar. Yani olan, olabilecek bütün eşyalar var. Şöyle hatta isterseniz biraz da efsane Kaze'den de bakalım. Kaze'de de hepsi var. Her şeyi satın aldım ve buna rağmen yüz altmış bin altınımız var. Bu hesapta bu güzel bir durum. Böyle bir de tabii ki hızlı bir şekilde karakterlerin kozmetiklerine de bakacağız. Burada benim sadece Frank'te Mavi Kral Frank'im eksik. Onu da almak çok mümkün durmuyor. Shelly'de bütün kostümlerim bulunuyor. Altın, gümüş kostümleri saymayacağım arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Yıldız Shelly de buna dahil. Colt'a geldiğimiz zaman Colt'ta da yine bütün eski futbol kostümleri olsun, Astral Colt'lar olsun, Korsan Colt, Mecha Colt, yani mücadeleci Colt, Woody Colt, her şey var arkadaşlar. Yani çok zengin bir karakter bu zaten. Bull karakterinde de yine bütün dönemsel kostümlerimiz dahil her şeyimiz de var arkadaşlar. Brock karakterinde de durum yine aynı. Yani Aslan Dansçı Brock, en eski Super Ranger Brock, yani hepsi var arkadaşlar. Burası da yine full. Rico karakterine geldiğimiz zaman evet burada Hükümdar Rico var fakat bunun iki tane renk seçeneği maalesef bende bulunmuyor. Rico'da eksiğimiz var. Spike'a geldiğim zaman yine altın kostümü saymadığımız zaman yani dönemsel kostümlerimiz de var. Geri kalan kostümlerimiz de var. Bu durum Barley'de de devam ediyor. Yine iki tane dönemsel kostüm var. Zaten bunlar varsa geri kalan hepsi vardır. Jessie'ye geldiğimiz zaman yine ücretsiz verilen, sadece gelip giden kırmızı ejderha Jessie. Jessie Jessie'miz de yine aynı şekilde var. Geri kalan aa sende Jessie de var tabii ki. Geri kalan zaten satılıyor. Nita'ya geldiğim zaman yani kırmızı burunlu Nita var. Nian Nita var. Bunlar satılmıyor artık yani. Geri kalan hepsi de zaten var arkadaşlar. Yani yeni gelen halleri falan da bulunuyor. Durum Dynamite'da daha yine arkadaşlar. Bütün futbol kostümlerimiz var. Onun dışında dönemsel kostüm yine burada görmüş olduğunuz gibi. El Primo'ya geldim. El Primo'da da yine futbol kostümü. Abi şu futbol kostümlerini niye aldım bilmiyorum ama onlar da var. Onun dışında Kaplan El Primo gibi dönemsel kostüm de var. Yani El Minik köpek balığı da dahil. Mortis'ciğimizde az önce daha fazla kostüm de aldık. Bütün kostümler bulunuyor arkadaşlar. Burada sadece yine saf altın kostüm ve şeytan Mortis'in tabii yine renk seçenekleri bulunmuyor. Hatta bu renk seçeneğiydi yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam yorumlara da yazabilirsiniz. Şöyle bir Crow'a geçiyorum. Crow'umuzda arkadaşlar dönemsel kostüm zaten yok.
Evet, bunların hepsi oyunda satılıyor ve bende var. Poco'ya geldiğimiz zaman da Poco Star ve Korsan Poco varsa geri kalan hepsi zaten vardır. Bo'ya da geldiğimiz zaman burada da yine dönemsel kostüm Ho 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 Bo var arkadaşlar. Geri kalan hepsi de zaten anlayacağınız üzere tabii ki de hesapta var. Piper'a geldiğim zaman burada dönemsel kostüm. Aa, kaldırılan kostüm var direkt. İskeletor Piper. Geri kalan kostümlerimiz de yine tamamıyla max. Hem karakterinde dönemsel kokuşmuş pen var zaten. Geri kalan hepsini de yine satın aldım ve geliyorum Tara karakterine. Tara karakterine yine oyundan kaldırılan sokak ninjası Tara var abi. Geri kalan kostümlerimiz de yine tabii ki hesabın içerisinde var. Daryl'cıya geldiğimiz zaman koyun Daryl bile var arkadaşlar. Yeni kostüm bunu elmasla aldım. Onun dışında tıknaz Daryl'ımız var. Mega kutu Daryl'ımız var. Omega kutu Daryl'ımız var. Ya bunlar kaldırılmasına rağmen yine hesabımızda hepsi bulunuyor. Penny karakterinde de durum yine aynı. Elf Penny de var arkadaşlar. Kaçakçı Penny de var. Bunlar yine kaldırılan kostümler. Yenilenmiş olarak gelenler hepsi bulunuyor arkadaşlar. Hiçbir eksik yok. Jin karakterinde baktığımız zaman evet, Korsan Jin dönemsel. Bataklık Jin de sanırım dönemseldi. Her şey var yine zaten kısaca, yani fark etmiyor. Tick karakterinde de Kardan Adam Tick kostümü kaldırılmıştı arkadaşlar. Onun dışındaki diğer farklı kostümler de zaten bulunuyor. Leon karakteri önemli abi bak. Burada Kurt Adam Leon var. Bu kaldırıldı, bu bulunuyor. Onun dışında Şekerci Leon dönemsel satılan bir kostüm. Bu da bulunuyor. Dünya Finali Leon da yine dönemsel. Bu da bulunuyor. Yani hesabımız bayağı bir max arkadaşlar. Biraz hızlanacağım. Rosa bu şekilde. Carl'ı göstereyim. Burada dönemsel Kaptan Carl var zaten. Bu da bende var. Bibi önemli. Bibi'de kahraman Bibi var. Görüyorsunuz. Yani eksik değil. Geri kalanlar zaten yine satılıyor. Onlar da var. sekiz bitte en önemlisi virüs sekiz bit artık satılmıyor. Bar Demirbaşı sekiz bit de var tabii ki. Bu ikisi de yine hesabın içerisinde bulunuyor. Sandy'de dönemsel bir şey yok arkadaşlar. Hepsi satılıyor ve hepsi de bende var. B'ye geldiğimiz zaman B'de de yine önemli bir şey yok gibi. Emz'e geçiyorum. Emz'de de yine her kostüm var. mister P'de dönemsel Kont Pengula var. Bu da yine hesabın içerisinde bulunuyor. Max'e geldiğim zaman yine bütün kostümlerimiz var. Jackie'de de zaten hepsinde her şey var neredeyse. Eksik olanları unutmazsam o anda söyleyeceğim size arkadaşlar. Eksikler de tabii ki hesapta biraz bulunuyor zaten. Söylüyorum size. Nani'ye geldiğimiz zaman yine bir eksik bulunmuyor. Sprout'ta da yine dönemsel bir şey yok zaten. Surge'ümüzde Surge ışık yılı var arkadaşlar. Onun dışında Mecha Şövalye Surge'ümüz de var. Bu da artık satılmıyor. Yenilenerek geldi biliyorsunuz. Hepsi bulunuyor. Colette karakterine geldiğim zaman burada dönemsel kötü Colette var. Evet, kötü Colette'imiz bulunuyor. Hatta en sağdaki pilot Colette de var. O da yine aynı şekilde bulunuyor. Amber'a geldiğim zaman az kostüm var. Hepsi bende var zaten. Lou karakteri de yine tam. Byron karakterinde artık satılmayan büyücü Byron var. O da hesabımda bulunuyor. Edgar'da dönemsel hiçbir şey. Ha, yılan Edgar var. Doğru gerçi. Yılan Edgar bulunuyor. Geri kalan her şey de yine bende var. Dönemsel değil geri kalanı zaten. Raf karakterinde de yine Denizlerin Fatihi Raf dönemsel. Onun dışında Samuray Raf artık kaldırıldı. İkisi de bende bulunuyor. Geri kalan kostümler de var. Stu, Stu karakterinde de yine Başsız Stu ve Noel Baba Stu dönemsel kostümler. Bunlar da bulunuyor. Belle karakterinde de yine her şeyimiz var. Squeak karakterinde de yine dönemsel kostüm var. Hayalet Squeak ama yine hepsi max. Grom karakterinde Franken Grom dönemsel arkadaşlar. Geri kalanların da yine hepsi var. Buzz karakteri önemli yine arkadaşlar. Doğuştan kötü Buzz var burada. Onun dışında Evet, Godzilla Buzz'ın renk seçenekleri bende maalesef yok. Yönetmen Buzz kostümü de bulunuyor. Griff karakterindeki tüm kostümlerimiz var. Burada bir eksiğimiz yok. Ash karakterinde de yine Ninja Ash de dahil her şeyimiz bulunuyor. Meg karakteri zaten çok fazla kostüm yok. Bunu da geçiyorum. Her şey var. Lola'da da yine her şeyimiz var. Burada dönemsel olarak süslü Lola var. Onun dışında asi Lola var. İkisi de bulunuyor. Fang karakterinde acımasız Fang, öfkeli Fang, yani acımasız Fang dönemsel, öfkeli Fang kaldırıldı artık. İkisi de yine aynı şekilde bulunuyor. Eve karakterinde az kostüm var. Bauki Eve yine uzaylı Eve dönemsel satılıyordu sanırım. Yani ikisi de bende bulunuyor ve Janet'a geldiğim zaman da yine tüm kostümlerimiz var. Burada dönemsel yılbaşı Janet var. Yeni gelmişti zaten. O da bulunuyor. Bonnie karakterinde Renge'yi Bonnie dönemsel arkadaşlar. Onun dışında yine her şeyimiz var. Otis karakterinde az kostüm var. Ama W Otis'imiz falan da var yani dönemsel olmasına rağmen. Sam karakteri her şey satılıyor ve hepsi zaten var. Gaz karakterinde de yine dönemsel dünya şampiyonu Gaz var arkadaşlar. Onu da aldım tabii ki. Buster karakteri her şey satılıyor. Chester'da da yine aynı şekilde hepsi satılıyor olması lazım. Her şeyimiz var. Grey'de Gigantopis Grey sanırım satılmıyor ama onu da yine etkinlikle beraber almıştık. Mandy'ye geldiğimiz zaman her şeyimiz var arkadaşlar. Dönemsel bir şey de yok burada zaten. R T karakterinde çok az kostüm var. Hepsi bende bulunuyor. Willow'da yine aynı şekilde hepsi bulunuyor. Mandy'de atladım bu arada. Burada Cadı Mandy gelmişti. Ben o bin puanla alamadan bir anda kaldırdılar I D River sitesinden. O ve diğer kostüm bende yok. Hangi karakter olduğunu unuttum. O iki kostümü ben maalesef alamadım arkadaşlar. Bir anda kaldırdılar çünkü. Tekrar geldiği zaman alacağım ama şu anlık hesabımda maalesef onlar yok. Ucuz olmasına rağmen alamadım. Maisie'de her şeyimiz var. Hank'te yine her şeyimiz var. Cordelius çok bir şey yok, her şeyimiz var. Doug'da her şeyimiz var. Korkulu Doug dönemsel. Korsan kostümlerle alakalı video zaten yapmıştım. Onlar da artık yani bir ay içerisinde gelmesi gerekiyor. Chuck karakterinde yine her şeyimiz var. Charlie'de de her şeyimiz var. Burada dönemsel bir şey yok. Mico'da yine bir şey yok. Ha, Wukong Miko var arkadaşlar dönemsel. Geri kalan her şey yine var. Kit karakterinde de yine tüm kostümlerimiz var. Bu durum Larry ve Lawrie'de de devam ediyor. Melody'de de devam ediyor. Böyle dönemsel bir şey var mı ona bakacağım. Ha, bunlar zaten artık yeni karakterler. Genel olarak dönemsel bir şeyler yok ve bütün kostümleri ben zaten hesabın içerisinde satın aldım. Pegasus berimiz yok sadece şu anda. Burası da yine tam. Mo karakteri de tam. Kenji karakteri Oni Kenji önemliydi. Tabii ki burada bu da var arkadaşlar. Shade karakterinde sokak modası Shade elmasla satılıyor. Onu da yine tabii ki aldık. Juju'muz da tam. Meeple'ımız tam. Oli'miz tam. Onun dışında Lumi'miz. Yani bunların hepsi yeni karakter. Bunların her şeyi var arkadaşlar. Saf altın gümüş kostümleri dahil etmediğimiz zaman zaten her şey hesabın içerisinde bulunuyor. Ana hesabımız bu şekildeydi. Şimdi geldim seviye bir hesabın içerisine. Bu hesabın içerisinde de seksen üç tane karakter bulunuyor. on karakterimiz eksik ve bütün karakterlerimiz tabii ki bir seviye arkadaşlar. Hiç seviyesini yükseltmedik. Hesabın profiline geldiğimiz zaman da arkadaşlar ben bu hesabı T iki bin on dokuzda oluşturdum. altı senelik hesap, altı senelik bir seri. Tabii ki şu anda aktif yeni bölümler gelmiyor. Ama çok eskiden beri yapıyorduk zaten bu seriyi biliyorsunuz. Zaten profile de yine görmüş olduğunuz gibi bir sembolünü koymuşum yani. Direkt ilk senede açılan bir hesap. Bunları biraz kaba taslak inceleyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok dolu hesaplar değil. Bakın görmüş olduğunuz gibi otuz tane ender kostüm var. Bu arada güzelmiş ha. otuz tane ender kostüm yine seksen yedi tane de otuz tane. Tabi bazıları eksik yani ana hesapta hatırlarsanız yüz tane ender kostüm vardı. Burada eksikler var. Süper Ender. Oo, Süper Ender daha da fazla. kırk iki kostüm var arkadaşlar. Hatta bakın böyle bu tarzda kostümlere de bakalım. Bak bunlar satılmıyor mesela. Şu satılmıyor yine aynı şekilde. Bunlar satılıyor. Elfbeni artık kesinlikle satılmıyor. Yani inanılmaz kostümlerden bir tanesi. Bu da yine satılmıyor. Bu da yine satılmıyor. Dönemsel bir kostüm de var yine baktığınız zaman. Yani güzel güzel kostümlerle yine hesap dolu. Hocam satılmıyor. Yani asla satılmıyor. Retro Brock var. Onun dışında şöyle baktığımız zaman başka da böyle çok göze çarpan bir şey. B sekiz bitimiz de yine var. Yılbaşı Tomruğu Spike dönemsel yine. Güzel güzel kostümler var. Icarus Bonnie'yi de yine burada almıştık. Destansı'da da otuz dört tane var. Harbi sağlammış ya bu hesapta arkadaşlar. Baya bir destansı da var. Görüyorsunuz. Yani otuz dört az değil arkadaşlar. Yani çünkü bu hesaba ben para yatırmıyorum çok fazla. Bir kere iki bin elmas çekme gibi bir çılgınlık yapmıştık. Onu hatırlayanlar hatırlar da. Onun dışında çok az Brawl Pass almışımdır. Çok da fazla bir şey yapmamışımdır. Tüm kostümlerimi bu şekilde size göstermiş olayım. Noel Baba sütü var abi hesapta. Geri kalanları da yine bir göstereyim. Samurai Raf da var bu arada. Harika bir kostüm yine. Satılmayan kostümlerden. Tango Angelo'yu da yine yakalamışız burada. Yani destansı kostümleri bu şekilde. Gizemliye geldiğim zaman Athena Piper, Bengardian, hocam Squad Buster Shelly ve Zeus Brock. Güzel gizemli kostümler var. Efsanevi'de de dört tanemiz var. Beyaz Mecha Bo biraz basitti eskiden almak. O var abi. Ücretsiz kostüm var. Thor Bibi ile Virüs Charlie var. Güzel efsaneviler de yine hesapta var. Hiperşarj kostümü seçeneği bile yok. Yani hiç almamışım arkadaşlar. Oynamamışım. seksen iki sıradan rozet, kırk ender rozet, kırk iki destansı rozet, iki yüz kırk iki koleksiyon rozeti, yüz seksen yedi oyuncu simgesi, elli yedi sprey, on iki saf gümüş ve on iki saf altın kostüm bu hesabın içerisinde bulunuyor. Ve son olarak da maksimum seviyeye en yakın olan ikinci yan hesabımı sizlere göstermek istiyorum. Bu hesapla bizim sıfırdan elli bine kasma serimiz vardı arkadaşlar. Yani karakter sayısı çok çok daha azken o hesap, bu hesapta kırk iki kırk üç bine kadar ulaşmıştık. Daha sonrasında seriyi yine bırakmıştım maalesef. Sıfırdan yüz bine kastığımız yeni bir hesap gelmeli mi sizce? iki bin yirmi beşte kurulmuş. Ne diyorsunuz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Burada beş tane karakter eksik. Profile geldiğimiz zaman da iki bin yirmi birde başlatmışız bu seriyi arkadaşlar. Diğer istatistikler de bu şekilde. Kostümlere geldiğimiz zaman da bu hesapta bakın daha fazla ender kostüm. kırk bir tane. Aa, süper ender daha az. otuz altı tane süper ender. Destansı daha fazlaymış. kırk dört tane destansı, dört tane gizemli. Abi bunda gizemli ne almış olabilirim ki? Ha, hep beleş şeyler. Ekstra bir tane Zeus Brock da var. Bütün hesaplarımı almışım şu kostümü ya. Yani hocam Brock sevgisi böyle bir şey. Efsanevi kısmında da beş tanemiz bulunuyor arkadaşlar. Altın Mecha Crow var. Oha, sporcu sütü almışım buna. Surge Işık Yılı. Yani Çöl Akrebi Çak beşinciyi görmedim ama ben. beşinci nerede abi? Zaten yukarıdaymış. Buz Kraliçesi Amber var son olarak da. Yine rozetlere de bakalım. seksen iki nasıl aynı denk geldi hocam? otuz yedi Ender, yirmi sekiz destansı. Bunlar çok önemli değil bu hesapta ya. Çünkü full değil ya arkadaşlar bunlar. Ana hesap önemliydi. Saf gümüş ve saf altın kostüm bu hesaba hiç almamışım. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.